Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle e, e, çift hesaplaşma günün adayları haritalarını deneyeceğiz. İnsanlar nasıl haritalar yapmış ona bakalım dedim. <laughs> Karakterimizi seçelim. En sevdiğim savaşçı El Primo ama ben bu sefer Crow kullanacağım bu video. Bu videoya eğer, eğer yirmi abone olursam Meg'de atacağım günün adaylarını. Ama yirmi abone olmamız lazım. on aboneyiz. on daha abone lazım. Animasyonları devam edecek tabii. Ama animasyonları devam ettireceğiz. Haberiniz olsun. Yani animasyonlar gelecek. Geldim. Aa, evlilik haritaymış burası ya. Ev seçseydim. <laughs> Evin haritaları var tam evlilik olan. Çünkü suda... Hayır, hayır. Hayır. Crow'un bir seviye bu arada. Hayır. Lanet. Spike. Hayır. Çıkartamadım haritadan. Normal hesaplaşma haritası gibi geldi ama değişiklikler var tabii. Şeytanları karşı melekler gelmeden kendisi açmak istiyorum ama bir türlü aç kredi gelmiyor. Şurada. <clears throat> No, benim diğer yapacağım yapacağım videoda of Jack Nitaymış arkadaşım takım. Evet, beğendim. Ama Crow beğenmemiş. Bana like yapıyor da haritalara pis like yapıyor kaybettiğinde. <laughs> İlla kazanacak bir haritayı beğenmesi için herhalde Crow. Canavar. Ama Crow'un bir seviye olması kötü yani. Size bir soru. Animasyonları mı daha çok seviyorsunuz, sevdiniz bu kanalda yoksa bu videoları mı? Bunun gibi. Yani bu benim kanal bu kanalda. Daha çok hangisini beğendiniz? Hayır.
Ben harita olduğunu unutmuşum. Tamam. Benim işte istediğim karakteri açmış Kenji. Çok az kredi kaldı yani. Ay Kenji ile dip dibe olmak en büyük kabusu Brawl Stars kabusu Kenji'den bir. Bir de yan yanayız. Neden? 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 Böyle oluyor ama işte basılı tutmak gerek. Kaka. Bu güzel ama elmasım yok. Elmasım sıfır. <laughs> Oyunda. Meg mi? Meg hayranı mı? <laughs> Neyse. Bazı kişiler neden öyle yapıyor? Oyunda bu arada adsız, adsız yapma kendisi tekniği var. Adı geliyorsun, değiştiriyorsun işte. Bedava da bir kere değiştirmek. Ben, ben Titan'dan gods aras yaptım. Kanalı açtığım için bir ad belirledim. Yani. Bu on bin kupaya gelmek için canım çıktı. Şundan bir şey çıkmadı ya. Süt çıktı ya. Gidip daha kolay olan sezonu bitirdim. Meg çıktı, efsane bir karakter olan. Su kupa yolundan destansı karakter olan Sütü sezonun sonundan Meg çıktı. Meg. Bu, bu sezonun sonundan. Neredeyse Sütü, Sütü da buradan çıktı. Öyle bir şey görmedim yani. Kupa toplamak için daha çok harcıyorum. Daha çok zorlanıyorum. Kupa yolunu bitirmek zor. Kupa yolunda ilerlemek bana göre. Ama ben burada dururum zehirler. Burada durursam gelmez zehir. Ben burada bak oraya bir sürü kişi gider çünkü de.
Buraya. Oradan nereye? Aa! Hey! Ah. Güzel yani harita. Şöyle bu oluşturabiliyorduk ya. Eskiden böyle e, takım oluşturabiliyorduk ya. Kabul ettim. <laughs> Aşamalı mı? Hmm. Aslında ben aşamalı da şu anki en yüksek bunun altın ikiye çıktım. Hadi bakalım. Aşamalıya a, a girişim. Elmas kapmaca en sevmediğim maç. En sevmediğim şey buradaki karakterleri seçmek. Çok fazla hiper sarslı. Hiper sarslı karakterim var. Bunlar beni sinir ediyor. Resmen. Aşamalıda hangi karakteri seçsem bilemiyorum. Karamele kol seç seçiliymiş şu an. Normalde ben yakışıklı kol kullanıyordum da. Onu kullanmayı bıraktım sen. <laughs> Bu güzel kostüm yılbaşında bedava verilmişti. Yılbaşına girenler Miko'yu da aldılar bedava. Koltuğu da kostümünde. Hayır. Aksesuara bir türlü basamadım ya. Hayır. Emoji atacağım diye öldüm. Mega korumalıyım. Hayır, nasıl vuruyor oradan? Aşamalı da kaybetmek büyük çare, büyük sinire yol açıyor. Hiper sarsımı dolduramadım. Hadi bakalım. Hayır.
Koş. Orada mı hiper şarj açılır? Lan orada hiper şarj mı açılırmış hiç? Hayır. Tam hiper şarjımla vuracaktım. Böyle olmaz. En azından yirmi beş sanmışız. Hmm. Ne işe yarıyormuş? Bir düşmana vurduğunda hareket hızı artar. Hoppa. Hmm. Hayır. Ne çıkarsa tik tik. En, en kötü oynadığım karakterlerden. Son anda seçemediğim için bir an. En azından büyük anlam olduğu için çalara iyi güzel olur. Orada olduğunu yeni mi öğreniyorum, hatırlamıyorum. Bakmamışım o da oyun. Hayır. Yıldız bende, yıldız bende, koruyun beni, koruyun. Ah. Orada, orada, orada. Hayır, hiper şarj. Öf. Edgar'ım yok ki benim. Edgar güzel karakter ama. <laughs> Bir kredi çıksın artık. Kredi çıkmazsa resmen oyunu bırakacağım resmen. Hadi kredi çıkar lütfen. Hadi kredi kredi kredi. Neden? Bir kredi çık. Kredi değil mi onlar? Evet, kredi kredi. Çıksın bir artık. Sıfır elmasım var ki açamıyorum. Edgar'ı açmak için önce Kenji'yi açmam lazım. Olmazsa en son Mo'ya aç şey vermiştim. Mo'yu açmamıştım. Belki Mo'ya geçer. Adam sattı. <laughs> Hmm. Hadi devam edelim biz. Şu anda oyunları kastetmeye geçeceğim. Güzel. Roblox için bir tane oyun buldum. Tam Brookhaven'lık oyun. Güzelmiş bu. Beğendim. Ama Crow'un beğenmesi için bu maçı kazanmalıyız. Crow için kazanacağım. Crow. Crow beğenmiyor ya kaybettiğinde işte kazanmamız lazım. Çok güzel, çok beğendim. Çok güzel labirent yapılıyormuş büyük haritalarda. Kaç. Ama Surge bu haritaya göre çok güçlüymüş. Hadi Frank. Ah. Crow niye beğenmiyorsun güzelim haritayı? Bülent Mısır da çok güzel, beğendim. Son maçımızı da yapalım. Diğer oyun, oyunları kastetmeye geçeceğim. Hmm. Bak Goblin. Çok güzel hareket yerlerden geçme. Hı? Buraya gidiyormuş. Hayır. Vur. Nereye gidiyor? İksir rota çok farklı.
Yes. Onun için alacağım. Benim için değil. Bırak. Yanlışlıkla mı koymuş bunları? Bir seni yedik. Ay, o beni yedi. Burada adam zehir olmuş. Hayır. Onlar artık oyunun en güçlüsüne döndü. Hayır, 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 hayır. O emojiyi hiç sevmiyorum. Hadi kredi lütfen. Lütfen kredi ver. yüz kredi senden yüz kredi. Onu da vermiyor. Neyse oyunları göstereyim ben size. Böyle bir Brokeven oyunu var. Böyle ayarlıyorsunuz, giriyorsunuz. Çok güzel, çok sevdim. Hatta ah, çok güzel meslekler var. Brookhaven aynısı diyebilirim. <laughs> Yerler falan böyle göründüğü gibi değil. Çok uğraşılmış. Tebrik ediyorum. <laughs> Bak görünüm var. Uzmanlık alanı, bebek, sırt çantası, hareket, araç, ev. En son bu olmuştum. Öyle. Bak çok güzel. Mesela isterseniz böyle atabiliyorsunuz. Öyle çok da güzel. Nerede bu? Bak böyle sis çıkıyor. Levye var ekstra. Böyle bir. Bu ne? Hiç denemedim. Kör mü edecek bizi? Evet. İş bombası. Merdiven filan filan bir sürü şey. Ama bombayı değiştirmişler. Bombayla geliyoruz. Bankaya geliyoruz. Bankadan geliyoruz. Şuraya patlatabiliyoruz. Geliyoruz. Bak. Banka uyarısı tespit edildi diyor. Buradan çalabiliyoruz. Ya da direkt daha iyisi olan şunu alıp, yani hiç alarm falan çaldırmaya gerek kalmıyor. Bunu alıp gidiyorsun.
Şuraya okutuyorsun. Kasa açıp kapatabiliyorsun. Hatta göstereyim. Şuraya bir saklanalım. Banka kasası kapandığında geleyim. Hep böyle alarm geliyor. Banka kapası, kasası kapanmak üzere. Banka kasası kapıları kapalı diyor. Ve bu, bu kartla açabiliyorsunuz. Bu kart çok güzel. Bekleyelim. Ne, o sırada meslekler var. Bak buradan. Brookhaven'daki gibi renkli yazılar girebiliyorsunuz. Bak. Ju yazıyor. Adınızı giriyorsunuz oyunun başında. İsterseniz ekstra şeyler ekleyebiliyoruz. Öyle falan. Buradan şeyler alabiliyoruz. Mesela meslek seçtiğimizde ona özel eşyalar gösteriyor. Bak. Mesela böyle polis hayvanlarımız var. Böyle güzel polis köpeği falan var. Bırakmış, değil bırak yapıyor. Yani bir şey yapıyoruz falan. Burada güzel güzel şeyler var. Araçlarımız var çok güzel. Burada şeyler vardı. Burada görünümler var böyle. Hala hala alabiliyoruz. İsterse burada bunun gibi şeyler alıyoruz. Ya da böyle küçük yapıyoruz. Ya da böyle tip değiştirebiliyoruz. <laughs> Brookhaven yerini iade eden bir oyun. SWAT oldu mu SWAT eşyalarını gösteriyor. Böyle bir oyun yani. Chat var şuradan. Mesela böyle konuşabiliyorsunuz. Yazıp göndere basın, gönderiyor. Az filan. Eylemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Perşembeymiş. Yeni görüyorum gün şeyini. Böyle mesela nerede? Şöyle eve gidiyoruz. Böyle evler var. Mesela atıyorum bir şey, küçük bir şey daha yaşamak istiyorsunuz. Alın size bu. Öyle bir ev var. Ben bunu be- sevdim.
Böyle bir oyun. Böyle güzel bir oyun yapmışlar. Ben çok sevdim. Şimdi bu oyunun size nasıl yükleyeceğini göstereceğim. Play Store'dayız. Yine he, kitaba gelmişim. Geçiyorum. Buradan brokeven yazıyorum. Brokeven. Şöyle boşluk bırakıp R P yazıyorsunuz. Heh, bu. Fresh City R P I Live Sim. Bu oyun. Hatta yazalım. Dur dur. Neydi? Fresh City R P. Fresh City R P. Bak çekiyor. Böyle bir oyun. Oyunda reklam var ama reklam inanılmaz az çıkıyor. Burada bir liraya topya falan var ama ben o yüklemek istemedim. Siz de böyle değişik Roblox oyunları bulabilirsiniz. <clears throat> Haberiniz olsun. Görüşürüz. Bay bay.